Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. doksan birinci Bölüm. Huneyn Savaşı ve Taif Kuşatması.
Sıkıntılarla dolu günler geride kalmış, Mekke fethedilmişti. Fakat Taifliler düşmanlığa son vermiyordu. Son olarak tanrıçaları Lat'ın bir eşi olan Uzza'nın yıkılması onları harekete geçirmişti. Mekke'nin fethinden üç hafta sonra yaklaşık yirmi bin kişilik bir ordu topladılar. İslam ordusu fethin ardından iki bin Kureyşlinin de katılımıyla daha da büyümüştü. Kureyşlilerin çoğu İslam'ı kabul etmişti. Fakat Süheyl ve Safvan'ın da içinde bulunduğu bir grup henüz Müslüman olmamıştı. Onlar sadece şehirlerini korumak için orduya katılmışlardı. Peygamber Efendimiz yola çıkmadan önce Safvan'dan kendisindeki zırh ve silahları ödünç vermesini rica etti. "Ey Muhammed," dedi Safvan, "bu kendin ver yoksa zorla alırım anlamında bir istek mi?" diye sordu. Peygamberimiz bunun bir borç olduğunu söyleyince Safvan zırh ve silahları taşıyacak yük develerini de vermeye karar verdi. Düşman ordusunu gençliğine rağmen gücü ve yöneticiliğiyle ün salan bir komutan olan Malik yönetiyordu. Yaşlılar aksini tavsiye etmelerine rağmen o, kadın ve çocukların da savaş meydanına getirilmesini emretti. Çünkü Malik'e göre onlar ordunun arkasındayken askerler daha candan savaşacaktı. Genç komutan Malik, karanlıkta Müslümanların yolu üstündeki Huneyn Vadisi'ne doğru ilerleme emri verdi. Ve burada kamp kurdu. Yolun iki tarafında da aşağıyı rahatça görebilen vadi yatakları vardı. Atlıların çoğunu bu yataklardan ikisine yerleştirdi. Ordunun kalan kısmı da vadinin tepesindeki yolun üstünde olacaktı. Peygamber Efendimiz o gece vadinin öteki ucuna yakın bir yerde kamp kurdu. Sabah namazını kıldıktan sonra müminlere sabırlı olurlarsa zafer kazanacaklarını müjdeleyerek yola çıkma emri verdi. Hava o denli pusluydu ki vadi yatağına indiklerinde etraf hala karanlıktı. Halid bin Velid yine öncü grupta yer alıyordu. Onun arkasından Mekkeli grup geliyordu. Beyaz katırı düldülünün üstünde ilerleyen Peygamber Efendimiz ordunun ortalarındaydı.
Fakat bu kez etrafında Kureyşli yakınları da vardı. Ordunun en arkalarındaysa henüz Müslüman olmamış Mekkeliler yer alıyordu. Yarı karanlıkta karşı tarafta düşman ordusu göründüğünde öncü birlik inişi tamamladı ve dehşetli bir manzarayla karşılaştı. Çünkü geride duran kadınlar bile ordunun bir parçasıymış gibi görünüyordu. Yolun o tarafı tamamen kapatılmıştı. Fakat yeni bir emir ve plana fırsat vermeden Malik işaretini verdi. Süvariler hemen vadi yataklarından fırladılar ve Halid'in adamlarına saldırdılar. Saldırı o kadar ani ve vahşiceydi ki Halid geri dönüp kaçmaya başlayanları toparlayamadı. Hızla saldıran Taifliler bütün geçitleri kapadılar. Fakat Peygamber Efendimiz yolun biraz sağına çekilebilecek noktadaydı. Kenara çekildi ve yanından hiç ayrılmayan bir grupla güvenli bir yere geçti. Yanındakiler Hazreti Ebubekir, Ömer ve diğer muhacirler, bir grup ensar ve oradaki ailesinin tümüydü. Kureyş lideriyle aynı künyeyi taşıyan Ebu Süfyan, peygamberin yanı başındaydı ve düldülün ipini elinde tutuyordu. Peygamber Efendimiz diğerlerini de kendisine katılmaları için çağırdı. Fakat sesi savaşın gürültüsü içinde kayboldu. Bu nedenle çok gür bir sesi olan Abbas'tan bağırmasını istedi. Bu çağrıya "Lebbeyk, işte emrindeyim" sesleri cevap verdi. Peygamberin yanına yüz kadar kişi toplandı. Hepsi de geçide dağılarak birdenbire düşmanın saldırısını kontrol altına aldılar. Abbas çağrıya devam etti ve kaçanların çoğu geri döndü. Hazreti Peygamber hem iyi görülebilmek hem de etrafı iyi görebilmek için üzengileri üstünde ayağa kalktı. Düşman yeni bir saldırıya hazırlanırken, "Allah'ım senden vaadini yerine getirmeni istiyorum" diye dua etti. Daha sonra birinden çakıl taşları bulmasını istedi. Onları eline alıp Bedir'de yaptığı gibi düşmanın yüzüne doğru fırlattı. Ve görünürde hiçbir neden olmamasına rağmen savaşın akışı birdenbire değişti. Gerçi müminler bunu görmüyorlardı ama kendilerinin bir süre önce yaşadığı yenilgiyi şimdi düşman yaşıyordu. Daha sonra bu olayla ilgili şu ayetler nazil oldu.
Andolsun Allah birçok yerde ve Huneyn Savaşı gününde size yardım etmiştir. Hani çokluğunuz size kendinizi beğendirmiş fakat bu çokluk size hiçbir yarar sağlamamış, yeryüzü bütün genişliğine rağmen size dar gelmişti. Nihayet bozularak gerisin geriye dönüp kaçmıştınız. Sonra Allah Resulü ile müminler üzerine kendi katından güven duygusu ve huzur indirdi. Bir de sizin göremediğiniz ordular indirdi ve inkar edenlere azap verdi. İşte bu inkarcıların cezasıdır. Düşman büyük bir bozguna uğramıştı. Malik önceleri cesurca savaştı fakat daha sonra Sakif kabilesiyle birlikte surlarla çevrili olan Taif'e çekildi. Ordusunun büyük bir kısmı Nahle'ye kadar izlendi ve bir hayli kayba uğradı. Müslümanlar da ilk bozgundan sonra çok az kayıp verdiler. Alınan ganimet çok büyüktü. Hazreti Peygamber her şeyin Cirane Vadisi'ne götürülmesini emretti. Sakif kabilesinin kendilerini bir yıl kadar idare edecek erzağı ve özel savunma mekanizmaları vardı. Aynı zamanda okçulukta uzmandılar. Şehrin duvarları ok yağmurlarına sahne oldu. Müslümanlar şehri kuşatmalarının on beşinci gününde hala ilk günkü durumdaydılar. Kazanılansa bazı insanların Müslüman olmasıydı. Peygamber Efendimiz Müslüman olan kölelerin özgür bırakılacağını ilan ettirmişti. yirmi kadar köle şehirden çıkmanın bir yolunu bulup Müslüman oldu. Yaklaşık bir hafta daha geçti. Hazreti Peygamber kuşatmanın kaldırılmasını ve dönüş için yola çıkılmasını istedi. Bazıları ona şehir halkına lanet etmesini söylediğinde Peygamber Efendimiz hiç cevap vermeksizin ellerini açtı ve "Allah'ım, Sakiflilere hidayet ver ve onları bize ulaştır" diye dua etti.